Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Devam edelim. Beşiktaş İzmir'de Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Bu sezon dış sahada kazanmakta zorlanan siyah beyazlılar son deplasman maçından galip ayrılmayı amaçlıyor. Maç öncesinde son notları Tuna Akdemir aktaracak bizlere. Evet Tuna, sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler İzmir'den mutlu günler dileyelim. Süper Lig'de artık sona yaklaşılıyor. Aslında bakıldığında hem şampiyon olan takım hem küme düşen takımlar belli oldu ama son maçlar oynanacak ve Süper Lig sona ermiş olacak. Beşiktaş saatler 16'yı gösterdiğinde Göztepe'nin konuğu olacak. Önce ev sahibi Göztepe ile başlayalım. İzmir temsilcisi 2 hafta önce küme düşmesi kesinleşmişti. Prestij olarak bu maçlara çıkıyor. Önümüzdeki yıl 1. Lig'de mücadele edecekler. İç sahadaki son karşılaşmasını oynayacak Süper Lig'de Göztepe taraftarın da bu maça ilgisinin olduğunun altını çizelim. Saatin de 16'da başlayacağını bir kere daha altını çizmekte fayda var. Atınç ve Anhel bugünkü mücadelede sakatlıkları sebebiyle oynayamayacaklar. Hemen muhtemel 11'ini paylaşalım Göztepe'nin sizlerle. Kalede Arda'nın oynamasını bekliyoruz. 4-2-3-1 sisteminde savunmanın sağında Kerim, solunda Berkan, stoperde Mihovic ve Arslanagic ikilisi. Onların önünde Yalçın ve Atakan. Sağ kanatta Halil, sol kanatta Baku, ortada Tijanic Lerder'i. Di Santo 11 ile çıkmasını bekliyoruz ev sahibi Göztepe'nin. Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlar da bu sezonu istediği gibi tamamlayamadı. Geçtiğimiz sene tam bugün 15 Mayıs'ta, tam 365 gün önce Beşiktaş Göztepe karşısına şampiyonluk parolasıyla çıkmıştı. Kazanması halinde şampiyon olacaktı ki 2-1'lik galibiyet alarak şampiyonluk ipini göğüslemişti. 3 gün sonra da Türkiye Kupası finalinde yine Antalyaspor'u İzmir'de mağlup ederek çifte kupayla İstanbul'a dönmüştü. Bu sene ise 15 Mayıs'a geldiğimizde siyah beyazlar ligi 7. sıranın üzerinde bitirebilmek için Göztepe karşısına çıkacak. Bir sene içerisindeki değişimi de bu şekilde sizlere aktarmış olalım. Beşiktaş eğer bugün kazanırsa üst üste iki kez dış saha maçından galibiyetle ayrılmış olacak. Sezon boyunca böyle bir istatistiği de var. Siyah beyazların bir hayli eksik futbolcu var Beşiktaş'ta. Rıdvan cezalı, aynı zamanda da sakat, sezonu kapattı. 2 hafta forma giyemeyecek. Onun dışında Vida, Mert, Ersin, Oğuzhan, Mehmet Topal, Gökhan Töre ve Miralem Pjanic de İzmir'e gelmeyen futbolcular arasında. Bu futbolculardan da yararlanamayacak teknik direktör Valerien İsmael. Peki muhtemel kadro ne şekilde oluşabilir? Onu da hemen sizlerle paylaşalım. 3-4-3 sisteminde Ersin'in sakatlığından dolayı kaleyi genç kaleci Emre'nin koruyacağını söyleyelim. Üçlü savunma hattının solunda Montero, sağında Serdar, ortada Wellington. Orta sahanın sağ kanadında Kenan, sol kanadında Umut, ortada Emirhan ve Josef. İleri üçlüde de solda N'Koudou, sağda Ghezzal, ortada Larin 11 ile çıkmasını bekliyoruz.
Valentin Rosier derbide cezalı duruma düşmüştü. Tepki çekmişti. Ama Kenan'ın da derbide iyi bir performansı ortaya koyduğunu söyleyelim. Kenan'ın 11'de başlama ihtimalinin olduğunun altını çizelim. Michy Batshuayi haftalardır eleştirilen bir isim. Zaman zaman attığı goller var ama özellikle kaçırdığı gollerle de ön plana çıkan bir isim Michy Batshuayi. Bugün yedek kulübesinde mücadeleye başlamasını bekliyoruz. Saatler 14.10'u gösterdiğinde Beşiktaş hemen yanımızda bulunan kamp yaptığı otelden ayrılarak Gürsel Aksel Stadyumuna doğru yola çıkacak. Biz de bu detayları sizlerle paylaşacağız diyelim ve İzmir'den sözü Ankara'ya yeniden Hasan Öner size bırakalım.
Alexander Sörloth'un görüşme detayları belli oldu. Siyah beyazlar bu ay içerisinde golcü transferini bitirebilmek için çalışmalarına hız verdi. Bu doğrultuda yoğun bir temas trafiğinde bulunan Beşiktaşlı yöneticiler kulübün bir numaralı hedefi Alexander Sörloth için gaza basmıştı. La Liga ekibi Real Sociedad'da kiralık olarak görev yapan Leipzig'li futbolcunun menajeri İstanbul'a getiren ve yüz yüze görüşme gerçekleştiren idarecilerin yaptığı bu önemli toplantının detayları belli oldu. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı ile görüşen Alexander Sörloth'un menajeri, oyuncusu için 2,5 milyon euroluk maaş talebinde bulunduğu ve ek olarak Leipzig'in de 8 milyon euroluk bonservis istediğini ilettiği kaydedildi. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'nın da yapılan görüşmede önce menajeri dinlediği, ardından birinci golcü olarak belirledikleri rakamın 2,2 milyon euro olduğunu söylediği öğrenildi. Bu rakama özel bonusların da eklenip daha üst seviyeye çekebileceğini ileten Kazancı'nın bonservis için ise 6 milyon euro seviyesine kadar çıkabileceklerini ve sözleşmeye sonraki satıştan pay maddesini de ekleyebileceklerini söylediği öğrenildi. Tarafların olumlu geçen fikir alışverişi sonrasında ayrıldığı ve görüşmelerin ilerleyen günlerde devam edeceği ifade edildi. Real Sociedad formasıyla sezonu tutuk başlasa da son dönemde coşan Alexander Sörloth son olarak önceki gün La Liga maçında 3-0 kazandıkları mücadelede Cadiz filelerini bir kez havalandırdı. Bu skor sonrasında ligdeki gol sayısı 31 maç sonunda 4'e yükselen Norveçli golcünün sezon sonuna kadar gollerine devam edip yeni takımına iddialı bir şekilde gitmek için çaba gösterdiği bildirildi. Beşiktaş'ta stoper hedefi Omar Gonzalez. Beşiktaş'ta gelecek sezon için kadro planlamasına başlandı. Beşiktaş'ta yeni sezon transfer çalışmaları aralıksız sürerken teknik direktör Valerien İsmael stoper mevkiine kaliteli bir takviye yapılmasının şart olduğunu söyledi. Domagoj Vida'nın belirsizliği sonrası stopere takviye yapmak isteyen siyah beyazlarda sürpriz bir isim gündeme geldi.
Kendisinin oynatmak istediği 3-4-3 sistemine uygun bir stopere ihtiyacı olduğunu Ceyhun Kazancı'ya ileten Fransız hocanın gözdesi ise Omar Gonzalez. Valerien İsmael, Ajaccio'da forma giyen 24 yaşındaki Kamerunlu oyuncunun transferini çok istiyor. Valerien İsmail'e göre Gonzalez, Fenerbahçeli Kim Min-jae'den 1-2 gömlek daha üstün. Yıldız oyuncu için sportif direktör Ceyhun Kazancı ile görüşen Fransız hocanın mutlaka alalım mesajını verdiği ifade edildi. Siyah beyazlar Omar Gonzalez için ilk hamleyi yaptı. Oyuncunun menajeriyle temas kuruldu. Kamerunlu yıldız Kevin Nkoudou'nun da Gonzalez'le görüştüğü ve kendisine Beşiktaş'ı tüm detaylarıyla anlattığı öğrenildi. Omar Gonzalez'in ilk 11'de görev yaptığı ve Fransa 1. Ligi'ne çıkmak için geri sayıma geçen Ajaccio, bu sezon tüm dünya liglerinde en fazla maçta kalesini gole kapatan takım oldu. Kamerunlu stoper profesyonel kulüp kariyerinde toplam 157 resmi karşılaşmada 10 gol 3 asistle 13 gole direkt katkı sağladı. 24 yaşındaki savunmacının kulübüyle olan sözleşmesi gelecek yaz bitiyor. 1.86 boyundaki stoperin güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro olarak belirtiliyor. Gonzalez, Kamerun milli takımıyla U23 seviyesinde 3 maça çıktı. Emirhan İlkan transferi rafa kaldırttı. Yeni sezonda birçok oyuncusuyla yollarını ayıracak olan Beşiktaş, Gedson Fernandes ile Temmuz ayından itibaren birlikteliğine başlayacak. Kara Kartal orta saha için Gedson Fernandes dışında kiralık olarak takımda bulunan Can Bozdoğan'ın bonservisini almayı ve ayrıca bir de yabancı alternatif takviyesi yapmayı planlıyordu. Ancak Emirhan İlkan'ın çıkışıyla birlikte planlama değişti. Genç ismi gelecek sezon vitrine koymaya amaçlayan Beşiktaş, yabancı transferini rafa kaldırmış durumda. Beşiktaş, Can Bozdoğan'ın 1.8 milyon euro olan satın alma opsiyonunu düşürmek için Schalke ile görüşmelerini sürdürüyor.